Şunu anlatayım size. Bak şimdi Johnny. Son otuz günde altmış bin kişi beni takip etmiş. elli bin kişi beni takipten çıkmış. Bu sadece Instagram'ın bir istatistiği. Instagram'dan görebiliyorum diye. Yani bu ne demek? Her ay elli bin kişi gidiyor, altmış bin kişi geliyor. elli bin kişi gidiyor, elli beş bin kişi gidiyor. elli bin kişi neden? Bu her zaman böyle bu arada. Bu yeni bir şey değil. Bu Instagram'ın en başından beri, anladın mı? Belli bir kişi sayısı gidiyor, belli bir kişi sayısı geliyor. Abo demeyin. Bu zaten herkes de böyledir. Yani atıyorum kimisinde on bin gidiyordur, on beş bin geliyordur. beş bin gidiyordur, yedi bin geliyordur. Zaten bu her zaman böyle. Anladın mı? Bu ne demek? Yani her gün seni birileri takipten çıkıyor, birileri seni yeni keşfediyor. Birileri seni takipten çıkıyor, birileri seni yeni keşfediyor. Benim zaten en başından beri Instagram her zaman böyle. Bu atıyorum kitle büyüdükçe beş bin, işte atıyorum beş bindir, altı bin gelir. beş bindir, ondan sonra işte on bin gelir, beş bin çıkar. yedi bin çıkar, on iki bin gelir falan. Anladın mı? Bu tamamen böyle. Bu ne demek? Kitle sürekli değişiyor demek değil mi? Yani atıyorum burada belki bu takibi bırakan elli bin kişinin arasında Reels'ten takip edip çıkan da vardır. Ama çok eskiden beri izleyip artık adam beş yıl geçmiştir. Adam artık hayat tarzı değişmiştir. Tüm planları değişmiştir. Adam artık ilgilenmiyordur, geçiyordur. Yani zaten bunun olmadığını söyleyen bir insan yoktur. Genellikle böyledir diye düşünüyorum. Sürekli değişiyor ve ben bunu ne zaman anladım biliyor musunuz? Kitlenin tam değiştiğini. Zaten muhtemelen biz şu anda herhalde altı senedir bu işi yapıyorsam muhtemelen bir iki üç nesil değişmiştir. Ben eski fotoğrafımı attım bir gün. Eski fotoğrafımı attığım zaman yorumlar ikiye bölündü. Videonun eski olduğunu bilen bir tayfa var. Tamam mı? Eski olduğunu bilen bir tayfa ah lan eski zamanlar diyor. Bir de hiç haberi olmayıp diyorlar ki abi sen ne ara bu kadar kilo aldın diyen bir tayfa var. O yüzden kitle iki yıl öncesini, iki buçuk yıl öncesini bilmeyen insanlar da çok fazla var. Ya buradan da neyi anlıyorsun? Aslında farklı farklı çok alakasız tipler de geliyor ve bu insanların tarzı farklı, bu insanların bakış açısı farklı. Sen de ona göre hareket etmek zorundasın. Budur. Mert yaşı küçük olanlar olabilir. Ben bütün kitlenin çocuk olduğunu düşünmüyorum. Kanka hiç çocuk falan değil kitle zaten. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Çocuklar da var da. Abi ben daha geçen alışveriş merkezine gittim. Yani belki yüz elli kişiyle karşılaşmışızdır. Selamlaşmışızdır. Sohbet muhabbet etmişizdir. Tamam mı? İçinde uyduruyorum yaşı küçük olan da var. Yaşı çok büyük olan da var. Ben geçen sinemadan çıktım.
Geçen sinemadan çıktım. Ya bir tane adam bana bakıp duruyor. Bir tane adam bana bakıp duruyor. Yanında da eşi var. Yaşı büyük yani. otuz beşten büyük. Ama bakıp duruyor. Ben de baktım ettim falan. Allah Allah dedim, ne alaka falan. Ondan sonra abla birden çıktı oradan. Ya kardeşim kusura bakma dedi. Bu utanıyor dedi. Evde artık seni görmekten bıktım. Her dakika seni izliyor dedi. Adam diyor hanım dur bir dakika ya ne yapıyorsun falan. Kardeş kusura bakma rahatsız ediyorsun falan, anladın mı? Öyle adam da var. Ha o adam yayın izlemiyordur. YouTube'dan takip ediyordur. <laughs> Ben de şaşırıyorum. Ya daha geçen spordayken anlattım. kırk yaşında falan bir abidir herhalde yani. otuz beş kırk arası o da. Hiç beklemiyor. Asansöre durdum. Vay ne yapıyorsun kardeşim falan. Dirsek çarpıştırdık falan, anladın mı? Yani tüm kitlenin yaşı küçük diye bir şey yok. Ha yayın izleyen kitlenin yaşı daha küçük olabilir. Çünkü yayın izlemek biraz daha boşlukla alakalı, anladın mı? Yayının düşünsene altı saat yayın yapıyorsun. Buna vakit ayıracak adamın biraz boş olması gerekiyor. Boş dediğim bu arada hayatı boş anlamında değil. Vakit olarak boş olması gerekiyor. Çünkü vakit isteyen bir şey. Adam zaten yedide işten çıkıp eve gelip yemek yiyip yayın izleyecek adamın fazlalığıyla okuldan gelip işi gücü olmayıp işte sadece ödevini yapıp yayın izleyecek adamın arasında farkın olması çok doğal. Ama YouTube öyle değil. Adam giriyor yarım saat izliyor çıkıyor. Ben bu durumun direkt olarak yaşla ilgili olduğunu sanmıyorum. Bu tamamen zihinsel sorunla ve zihinsel yaşla ilgili bir problem bence. Sonuçta aga eğer bir oyunun tam çözümü gibi bir video çeki- çekiyorsa altına gelip ee şunu yap bunu çek diyenler tamamen boş beleş. Siktir git başka yerden izle. Ya insanlar fikrini belirtebilir ama benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Orada zaten bir tane yorum varsa o yoruma like atarsın. En fazla o yorumun altına yorum yaparsın. Evet abi ne zaman geliyor ya da işte ne zaman geliyor biliyor musunuz falan. Ama bu adamlar bir yerde toplanmıyorlar. Hani amaçları ne biliyor musun? Biz bu adamı darlayalım, biz bu adama saldıralım, bizim istediğimiz yapılsın diyor. Amaç o yani. Mert ben yirmi dokuz yaşındayım, seni üç yıldır severek takip ediyorum. Ama bu kitleyi sana bu şekilde konuşma yüzünü sen veriyorsun. Eğlencesine ya da sinirden ettiğin küfürler onların da sana böyle konuşma cesareti ve rahatlığı veriyor. Senin yapı olarak konulara bakış açından ne ne kad veya efendi bir kişilik olduğun belli ama gel gör ki özellikle yaşı küçükler tarafından bu küfürler onları sana saygısızlığa itiyor bence. Ama çok da düzelttim kendim ya. Ben de büyüdüm bu arada. Şimdi tamam eski eskiden izliyorsan üç yıl önce mesela daha az küfür ediyorumdur. Eyvallah ama ya şimdi ben de kasıntı bir adam olamam ya. Ben öyle bir adam değilim ki. Değilim ki abi, ben samimi bir adamım yani. Samimi olmayı seven bir adamım. Ya yoksa ben burada kasıntı olduktan sonra yapmayayım bu işi, siktir olup gideyim daha iyi ya.
Vallahi ben işten geliyorum, seni izliyorum. Hayatta gördüğüm en kaliteli ve iyi bir insansın. İşin yorgunluğu kalmıyor. Harika bir adamsın. Eyvallah Muhammed'im, teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Allah razı olsun. Ne mutlu bana, böyle yorumlar çok sevindiriyor beni. İyi geceler. İyi geceler kardeşim, görüşürüz. Çok gizli bir yayınmış. Niye lan gizli yayın oğlum? Ninja oğlum, hiçbir yerde duyurmadım. Ha bak aynıyız. yedi bin kişi. Sessizce devam edelim. Oyun oynayacağız. Keyfimize göre takılalım oğlum. Bakın keyfinize ya. Sohbet muhabbet edelim. Kanka mesela ben yirmi yedi yaşındayım. Gece de çalışıyorum. Uzun süredir ve seni yayınlardan takip ediyorum. Genelde ama şunu fark ediyorum. Kitle büyüdü. Diğer arkadaşlar kötülemek için değil ama farklı yayıncılarda ne yapılıyorsa burada da sana aynısı yapılmaya çalışıyor kankim. Ya olabilir ama zaten ben bu insanla ben, ben de böyle şeylerin farkındayım. Adam uyduruyorum iki üç yayıncı daha izliyor. O izlediği yayıncılarda dönen muhabbetleri de buraya taşımaya çalışıyor. Olabilir. Ama burada yapamaz işte. Time out yer, ban yer. Benim burada yaptığı şeyi orada yapamaz. Orada time out yer, ban yer. Ama buna zaten dikkat etmeleri lazım ya. Bildirim geldi abi. Şimdi mi geldi? Ben yalnız yaşamın ve derslerin sitesini yayınlarını atıyorum mesela. Ya abi ne güzel işte. Yo arkadaşlar, benle alakalı ben gerçekten bakın buna net eminim. Yani şunu kabul etmemiz lazım. Aranızda reddeden de yoktur. Şimdi beş yıl öncenin yayın izleyen kitlesiyle şu zamanın yayın izleyen, izleyen kitlesinin arasında devasa bir fark var. O zamanın on beş yaşındaki, on dört yaşındaki, on altı yaşındaki kardeşlerimiz bu zamanın on dört yaşındaki, on beş yaşındaki, on altı yaşındaki kardeşlerimizin bakış açısından çok farklı bir bakış açısına sahipti. Bu insanlar farklı bir yapıda büyüyor, o insanlar farklı bir yapıda büyüyor. Tarzlar farklı yani, anladın mı? Rusya'dan sevgilerle brom. Artık neredeyse dört beş senedir izliyorum seni. İlk defa yorum yazıyorum. Yalnız yayıncı değil hem de arkadaşım gibi görüyorum sizi. Her şey için teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Canınızı yerim ya. <clears throat> Abi ne oynayacağız? Kanka Life is Strange oynayacağız. Başlıkta yazıyor. Sabaha kadar mesai yapıyorum P C başında. Sen yayın açtığında çok mutlu oluyorum abi. on dokuz yaşındayım. Uzun zamandır seni izliyorum. Hiçbir zaman çizgini bozmadın. Hep daha fazla kültürlü biri oldun ya. Ben çok böyle aşırı kültürlü falan biri değilim. Sadece iyi bir insan olmaya çalışıyorum. <clears throat> İlk izleyicilerinden çok az kişi kaldı. Yo ya, ilk izleyicilerden de çok fazla kişi var. Az kişi kaldı değil. Ama bak şöyle bir şey de var. Şimdi adam beni o zaman izliyor. yirmi yaşında. Tamam mı?
altı sene geçmiş. Adam gelmiş yirmi altı yaşına. Lan ekonomik zorluğu var. Adam işe başladı. Kimisi evlendi. Kimisi aile kurdu. Kimisi bir problemler yaşadı. Bu adamdan zaten gelip de yayında yine aktif olmasını bekleyemezsin babacığım. Adam büyüdü ya. Adam eskisi gibi sıkı takip edemez ya. Öyle bir şansı yok oğlum. Yok yani. İşi var, gücü var, evleniyor, ailesi oluyor. Tam beni anlatıyorsun. Öyle o insanlarda zaten sokakta karşılaştığımız zaman diyorduk ya baba çocukluğum seninle geçti valla. Şu anda da arada işte YouTube'da denk gelirsem açıyorum, izliyorum, kapatıyorum diyor. Olması gereken de bu zaten. Adamdan ne bekleyeceksin oğlum? Adam gelmiş yirmi sekiz yaşına. Ne bekleyebilirsin ki? O adam zaten her gün altı saat yayın izleyemez ki eskisi gibi. O da sıkılabilir yani. Abi ben seni Kacan abiyle ilk yayın açtığınız evden beri takip ediyorum. Sen yani benim ilk yayınımdan beri <laughs> takip ediyorsun. O zamanlar on bir on iki yaşındayım. Şimdi on sekiz yaşına giriyorum. Üniversiteye gideceğim. Bu stresli sınav döneminde az da olsa kafamı dağıtmama yardımcı oldun. Allah razı olsun senden abicim. Seviliyorsun. Eyvallah kardeş. <clears throat> Yaş on sekiz, beş yıldır buradayım. Seni eskiden de izlerdim. Tuğkan abi de uzun süre izledim. O zamanlar beş kere hesap değişmişimdir banlardan ama hala destek atıyorum. Hala izliyorum. Yaş büyüdükçe saygı artıyor. Eyvallah kardeş. Eyvallah. Ya adam bana diyor ki mesela en basit yine mesela anlamadığı şey üzerinden gideceğim. Daha yeni burada bir yorum yazdım, tamam mı? Saygı çerçevesini aşan küçük kardeşlerimi de kanaldan banladığımı bildirmek isterim. Küfür hakaret kullanmadan konuşabilirsiniz. Life is Strange hakkındaki yorumların hepsi silinecektir, haberiniz ola. Abi yorumlarımı gizlediniz. Bak bu saliselik denk geldiğimiz bir şey. Sen bu adamın karşısına geçtiğin zaman, şimdi bu daha okuduğunu anlamayan arkadaşımız, yaşı küçük abi, hiç ona karşı bir lafım yok. Onun üzerinden bir örneğe gidiyorum sadece. O yorumu da sileyim bu arada, o arkadaşın etiketlemesinler. Sen bu adamla tartıştığın zaman götünü yırt.
Götünü yırt. Bu yazdığı yorum beni etkilemez. Hiç önemli değil. Sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakış açısı ve üşengeçliğin karşısında sen bu adama dil dök ya. Destan yaz bu adama. Adam açacak klavyeyi, senin ananı, avradını, bacını, karını, kızını diyecek, geçecek. Okumuyor ki. Bu arkadaşa laf etmiyorum ben. Böyle bir örnek üzerinden ilerliyorum şu an. <laughs> Sen bu adama bir şey anlatamazsın yani. Şansın yok abi. Şansın yok ki. Biraz uğraştırıcı olacak ama bunlara tepki vermemeye çalışmak daha iyi olacaktır. Bunlar yazdıkça silmeniz ve bunlar... Zaten onu karar verdim. O yüzden şu an size söylüyorum. Hani haberiniz olsun diye. Yarın bir gün bir yerde böyle şeyler görürseniz, hani ben görmezsem siz söyleyin. Anladın mı? Çünkü onu da görmeyecek. Abi Kick'te sıfırdan yayıncı olmak mümkün mü ya? Yayıncı olmak mümkün mü? Şans işi kankim ya. Yani imkansız diyemezsin ama zordur yani, anladın mı? Çok zordur hatta. Abi onlara tepki verecek daha çok yapıyorlar. Hayır, tepki vermeyeceğiz zaten oğlum, sileceğiz. Sileceğiz, abartan varsa banlayacağız. Ünün arttıkça böyle kişiler artacak ve fark ettim ki son bir yıldır